Sen konuşma.
Vakti zamanı geliyor, geliyor, geliyor. 2023 geliyor. Ben Cumhurbaşkanı seçilemiyorum ya. Diplomam yok benim. Benim diplomam olmadığı için ben Cumhurbaşkanı seçilemiyorum. Ama bir seçilseydim neler yapacaktım, neler, bir bilseniz neler yapacaktım. Öğretmen atamaları diyorlar, durup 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 öğretmenler atanamıyor. Bir cumhurbaşkanı olayım bak göstereceğim. Bütün mezun olmuş öğretmenlerin hepsi öğretmenlik yapacak. Hiçbir tanesi dışarıda kalmayacak. Diyeceksiniz ki bu nasıl olacak? Olacak kardeşim, olacak. Herkes öğretmense, diploması varsa öğretmenlik yapacak. Onların hiçbir tanesi dışarıda kalmayacak. Bu nasıl olacak? Türkiye Cumhuriyeti hepimizin değil mi? Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları değil miyiz? İnsanları değil miyiz? O vakit Türkiye Cumhuriyeti'ndeki öğretmenlik müesseseleri, okulları herkesi bekliyor. Herkes hissesine düşecek kadar öğretmenlik yapacak. Nasıl güzel söyledim mi?